Bir sultan, bir rüya, bir medrese ve bir cami. Edirne'de bulunan Darülhadis Camii bin dört yüz otuz dört yılında ikinci Murat tarafından kale içinin Manyas Kapısı yakınlarına Germe Kapısı Caddesi üzerine yapılmıştır. Mimarı bilinmeyen Darülhadis Camii tek kubbeli camiler sınıfına girmektedir. İki bölümlü ve dikdörtgen planlı olan caminin kuzey cephesini tamamen, doğu ve batı cephelerinin ise yarısından fazlasında ahşap revaklar bulunur. Görenleri kendine hayran bırakan caminin yapı malzemesi ise düzgün kesme taştır. Cami, doğu cephe bedeninde, revakların hemen bitiminde yükselen bir minareye sahiptir. Yapıldığı dönemde külliye içerisinde yer alan bu cami, arkasında bulunan türbeler ile birlikte külliyenin günümüze ulaşan kısımlarıdır. Biri açık, diğeri kapalı olan bu türbelerde Sultan ikinci Murat'ın iki oğlu, Sultan ikinci Mustafa ve Sultan üçüncü Ahmet'in çocukları yatmaktadır. Günümüze ulaşamamış olan medrese ise Osmanlı'nın kuruluş dönemine ait Bursa ve İznik medreselerinin ardından Osmanlı'nın Rumeli topraklarında yaptırdığı ilk yükseköğretim kurumudur. İlmi yönüyle yüksek bir seviyeye eriştiği aşikar olan Darülhadis Medresesi'nin öğrencilerinden biri de fethedilemez denilen İstanbul'u alarak çağ açıp çağ kapayan Edirneli Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Darülhadis Camii hakkında Sultan ikinci Murat'ın Hazreti Muhammed'i rüyasında görmesi ve rüyasında Peygamberimizin kendisinden Edirne'de hadis okulu ve cami inşa etmesini istediği rivayeti günümüze kadar gelmiştir. Bu rüya üzerine Sultan ikinci Murat'ın uykudan uyanır uyanmaz inşaat hazırlıklarına başlamasını emrettiği ve buraya ilk temel taşını da kendi elleriyle koymuş olduğu söylenmektedir. Bu rivayetten yola çıkan halk, dünya üzerinde yapılan duanın kabul derecesi bakımından en önemli yerlerden birinin de Darülhadis Camii olduğunu söyler. Hatta Edirne'ye ikinci Kabe diyenler de vardır ki bu söylem hem Darülhadis Camii'nin hem de Selimiye Camii'nin peygamberin işaretiyle yapılmış olduğuna inanılmasından kaynaklanmaktadır. Her anlamda ruha dokunan Darülhadis Camii, bahçesiyle de gönüllere dokunmaktadır. Darülhadis'in bahçesi günümüz peyzaj mimarisine örnek olabilecek nitelikte, bir halı misali zemini süsleyen çimler, caminin ve şadırvanın çevresindeki ağaçlar ve mis kokulu çiçekler bahçeye ayrı bir güzellik katarak adeta cennet bahçesini andırmaktadır.